Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES Mobile oynuyoruz. Ve şu an Discord moderatörümüzle oynayacağımız bir maç bu. Ve burada da şu an biraz sonra maçımız başlayacak dediğimiz anda maçımız başlayacak. Hatay Spor, Fatih Karagümrük, ikisi de hatırlarsanız bu sene Süper Lig'e çıkmış takımlar ve o da Karagümrük antrenörü ve bu şekilde maçlarımızı oynamış olacağız ve ilk pozisyon bizde. İlk defa, yani ilk defa değil aslında, uzun bir aradan sonra PES 21 videosuyla karşınızdayız ve şu anda burada oynayacağız. Biraz da daha dikkatli oynamamız lazım. Hem videodayız hem de bu maçı kazanmamız lazım. Acerbi ile çıkamadık. 2-3 tane online maç yaptım. Açıkçası güzel olduğunu düşünüyorum. İyi oynadık ama burada asıl oynamamız önemli. Evet, top dışarı çıktı. Bu arada Discord'umuzda gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Aşağıya linkini tekrardan bırakacağız buradan eğer gelmek isterseniz. Hemen Sadio Mane aldı topu. Messi verdi topu. Robert. Pas hatası yaptık. Tekrardan Robert'a geldi. Robert. Raheem Sterling. Raheem Sterling'le gidiyoruz. Sterling topu iyi taşıdı. Sterling. Sterling'le iyi çıktık. Sterling. Sterling savunmaya çarptı. Romulo vardı orada. De Bruyne alıyor topu. Pjanic. Karim Benzema. Karim Benzema aldı. Davis'e verdi. Bu arada daha da konsantreyim. DLS'deki yani maçlarımızda biraz konuşuyorum ediyorum ama hani şurada daha da dikkat etmek lazım. Çünkü uzun süreden beri girmedim. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo içinden geçecek Ronaldo ama De Bruyne reis bırakmadı. Romulo, Paul Pogba, Acerbi. Acerbi aldı o topu, aldı. Raheem Sterling baskıya gidiyor Sterling. Pogba var orada. Sadio Mane, hemen topu değiştirelim ama top çıktı. Çıktı top sonunda. Bu arada da zor bellek açtım, zor yükledim ama tabi eğer video çekeceksek, ben oyun yüklüyse bayağı bir şu an bugün video çekeceğiz hatta. Pazartesi gününün DLS videosunu bayağı bir öncesinden çekmiştik. Bu arada ben konuşmayayım bence. Bence bunun açıklamaları sonra yaparım. Çünkü maçta Ne yapacağımı bilmiyorum. Ronaldo içeri girdi. Ronaldo pasını aktardı. Aktaramadı. Şu an ciddi bir pozisyon yok maçta. Robert geldi Sadio Mane'ye. Mane. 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 Şuralarda bu topları iyi kazanmamız lazım. Van Dijk. Acerbi de var orada. İyi, iyi. Sterling. Robert. Riccardi. Riccardi geliyor. Şimdi nereye alsak? Şuraya atalım. Evet, Robert'ın önü bomboş. Robert vurdu kaleci. Kaleci orada kurtarış yapıyor. Aa, çıkmadı. Ya ben böyle çok aceleci davranıyorum şu pozisyonlarda. Gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Acerbi şimdi ne yapalım Acerbi ile? Yapıştır pasını. Sterling. Gir içeri. Girdin içeri. Şutunu da çektin kaleci. Yani biz de az buz oynuyoruz yine. Beckenbauer. Pası Robert'a. Robert. Ah, formalar çok yakın birbirine ya. Formalar birbirine çok yakın olduğu için çok da böyle anlayamıyorsun. Taç. İyi gidiyoruz aslında. İyiyiz maçta. Ulan daha ilk 5 dakika mı geçmiş? Uy, inşallah yer vardır telefonda var ya. Hani bir 10 dakikalık olsa bizim için yeterli yani, sadece bir maçlık yer var. Hani bir maçlık mı bilemem. 0.90 megabayt. Messi önünü boşalttı Messi. Ben çok konuşunca işte böyle konsantre olalım. Ya hata yok. Mami'nin hata yok. Heh. O şansı vermeyelim, hemen kontrolü biz çıkalım bu sefer. Verdim Ronaldo'ya. Verdim Sterling'e. Tamam, biz hızlı da çıkmayacağız. Biz bildiğimiz gibi çıkacağız. Robert. Dikta. Verdi Sadio Mane'ye.
Taç bizim. Taç bizim. Evet, şu an konsantre olduğum için bir konuşuyor mu konuşmuyor mu hiç aklımda bile değil. Romulo. Nasıl topu kaybettik? Maldini var ya. Maldini de eski stoperlerden. Evet. Yani hemen hemen aynıyız. Şu an şut anlamında sadece bir öndeyiz. Onlar isabet oranında önde. Yani kısa şutlar, basit şutlarla şu an maç devam ediyor. Biraz kastı. Acı kastı ama sonradan tekrar yerine geldi. Baskıya git. Maldini var orada. Abo, abo, abo. Bu kötü oldu. Aha. İyi vurdurtmadık ya. Vallahi iyi geldiler. İyi geldiler. Vurdurtmadığımız iyi oldu. Orada da hiç kimse yoktu inşallah. Hemen Acerbi oyna. Oyna Sterling. İşte o kanatı iyi kapattılar şimdi. Kanatı çok iyi kapatıyor. Hemen orada aktar pasını Sadio Mane'ye. Mane, haydi Mane, yürü be Mane, Mane'ye bak, Mane, Mane, Mane. Arabası yapıştırdı Messi'ye. Messi gördü Romulo'yu. Romulo ve gol top ağlarda. Romulo ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor Romulo. 1-0. Bütün oyunlarda iyiyiz. Futbol oyunlarında bu arada FIFA Mobile de gelecek ama şunu bir dürüstçe söyleyelim. Bakın şunu bir Allah. Şunu bir dürüstçe söyleyelim. FIFA Mobile PES'ten daha çok gelir. Çünkü PES'i yüklemesi ve oynaması, yer açması daha zor. Onu ilk önce söyleyelim. O yüzden yani başka bir nedeni yok. Ama hepsini çekeceğiz tabii ki de. Ben çok gaza geldim. Oradan o baskıyı nasıl yapacaksın sen? Aman yeme golü lan. Oyna. Oynadın oraya. Ama çok güzel yapmıştın. Niye şimdi bozdun onu? Allah Allah, bir topu uzaklaştıramadık. Vay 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 vay. Az daha golü yine yiyorduk. Acerbi verdim pasını. Robert ara pası. Ya Robert yoruldun mu sen?
Of, oradan bir şut çekti. Bu dakikalarda iyi geliyor. Bizim moderatör iyi geliyor. Allah kurtarmamız lazım kendimizi. Acerbi ay Ronaldo'ya verdi. Uf. Orada alsan var ya. Sterling verdim Van Dijk'a. Van Dijk ne yaptı? Sterling'e verdi. Pasını aktardı. Ronaldo. Topa kay. Üf, ne fena kaydık. Sarı kart verecek büyük ihtimalle. Sarı kart verecek büyük ihtimalle. İnşallah sesim kaydediyordur ya. Mobizen'deyim şu an. İnşallah kaydediyordur. Yani deneme yapmadım ama. Vallahi İnşallah. Sadio Mane. Hocam ne faul var ama ya. Ne faul var. DLS'deki gibi hakemler değil açıkçası. Yine zaten faul olmuyor maçta. Tam gerçek maç. Heh. Şöyle alalım önümüze. Oh. Müthiş. Tek Romalo. Öyle aşıttırma olur. Bu hatayı affetmeyiz. Romalo da aşıttırmayı yapıştırır. Vallahi kusura bakmasın, gerçekten güzel gol attık. Gerçekten o da güzel oynuyor ama böyle maçta da seviniyoruz ama işte tabii ki de videodayız. Ondan yani biraz da sevinç var. Uf, topa bak. Ay, orada döndürdük, döndürmesek. Aman lan gol yemeyin. Bak benim var ya 90+1'lerde yediğim goller meşhurdur ha. Harbi. Ya bak şom ağzımı açtım gol yedik. Şom ağzımı açtım gol yedik ya. İnşallah beraberlik golünü atamaz. Robert. Nereye döneceğiz ki? Heh. İyi döndük. Dikkatle. Ama Sterling yapma oğlum. Yapma bunu. Eyvah. Vay vay vay. Oğlum neler oluyor? Sadio Mane. Verdim pasını. Robert. Sen de Mane'ye. Aldın o pası. Mane gidiyor. Robert.
Ah be Robert. İyi çektik ama şutu iyi yere gitmedi. Ben böyle biraz da uzaktan çekmeyi seviyorum şutları ama doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum yorumlara yazarsınız. Aslında pozisyonu zora mı sokuyorum ben, ne yapıyorum? Vallahi iyi bir bizi pazara gönderdi Davis. Aman aman Pasalic, Mane. Mane. Ben kaleci atmıyorum ama kaleciye gidiyor top. Sterling ay. Bak şimdi. Şimdi at Ronaldo'ya. Ama olmadı bu. Ama olmadı. Lan yemeyin golü. Allah Allah. Vallahi son dakikalarda yemeyin golü. Yeme. Messi. Romolo. Uf ne maç oldu be. Mane. Messi. Yine top çıktı ve maç bitti. İyi bir maçtı, güzel bir maçtı. Yani zorlandık. Mami karşısında yine de zorlandık ama kaleye o daha çok şut çekti son zamanlarda. Kaleye güzel şutlar çekti. Evet, güzel bir video oldu. Şimdi videoyu da biraz hemen kısa bitirmek istiyorum. Otomatikman kapanmasın. %57 top oynadık. O da %43'ü top oynama yaptı. 6'ya 4 işte kurtarışlarda bizim kalecinin biraz daha iyi. Tabii bizim final vuruşlarımız daha iyi. Onun bir bireysel hatası oldu tam serbest vuruş kullanırken ve biz onu değerlendirip Romulo ile ikinci golü atmıştık. Güzel oyun oldu. Gerçekten onu da şu an teşekkür ederim. O da zaten izleyecektir bugün kendisini. Eğer benle oynamak isteyenler FIFA Mobile diyorum. PES Mobile'i bugün içerisinde, yani bu video zaten bugün içerisinde yayında olacak. Bana mesaj atabilirsiniz. Bu arada OSM'den de mesaj attı kendisi. Gökdeniz'le de yapacağız. Gökdeniz'le de yapacağız. Rövanşa var mısın diyor. Tabii ki de rövanşa varız. Rövanş olur. Ama ilk önce bu tabii videoyu şey yapmam lazım. Kayıt programından YouTube'a aktarmam lazım. Evet, bugünlük PES Mobile videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.